Merhaba arkadaşlar. Doğumdan Damızlığa Yeni Zelanda Tavşanı Yetiştiriciliği serisine devam ediyoruz. Geçen hafta tavşanlarımızı sütten kesmiştik. Anneden ayırmıştık. 6. haftamızdı. Bu hafta 7. haftamız. Hayvanlarımız 49 günlük oldu. Yani 10 gün sonra hayvanlarımız 2 aylık olacaklar. Hayvanlarımıza pelet yem vermeye devam ediyoruz. Ve yavrularımızın yulafını ihmal etmiyoruz. Pelet yemi ben yavrularıma 2 aylık oluncaya kadar veriyorum. Daha fazla da verilebilir. Kesime gelinceye kadar da verilebilir. Yalnız pelet yemlerde genetiği değiştirilmiş ürünler olduğu için, genetiği değiştirilmiş mısır, genetiği değiştirilmiş soya olduğu için 2 aya kadar veriyorum. 2 aydan sonra hayvanları daha doğal beslemeyi tercih ediyorum. Tabii bu benim tercihim. Başka türlü de beslenebilir. Peki neden ilk 2 ayda genetiği değiştirilmiş olmasına rağmen bu ürünleri vermeye devam ediyorum? İlk 2 ayda hayvanın gelişimi çok önemli. Bunun zaten bir 20-25 gününü sadece anne sütüyle geçiriyor. 15 gün, 15. gününden sonra yavaş yavaş yemlere başlar. Yani ilk bir aydan sonra yemlere başlıyor. Kuvvetli, güçlü bir yem alırsa ilk aylarında hayvanın gelişimi daha hızlı olacak ve gelişimini daha hızlı tamamlayacak. 2 aydan sonra kalan zaman içerisinde ben doğal yemlere dönmeyi tercih ediyorum. Anneden ayırdığım günden itibaren tavşanlarıma havuç veriyorum. Yalnız kocaman bir havucu tavşanların önüne koymuyorum. Burada 3 tane tavşanım var. 3 tavşana şöyle bir çorba kaşığı büyüklüğünde 3 santim 4 santim havuç veriyorum. Çünkü midelerinin alışması lazım. Eğer tavşanınıza, 3 tavşanınıza bir tane bile büyük havucu koysanız tek başına yiyebilir, kardeşleriyle paylaşmayabilir ve ishal olabilir. İshali önlemek için küçük parçalarla başlıyorum. Bakın her birinin küçük bir parçası var. İlk günlerde havucu kabullenmiyorlardı, yabancılıyorlardı. Gitgide alışmaya başladılar. Ağız tatları alışmakla beraber eğer mideleri de alıştığını anladığımız zaman kişi başı günde bir havuç vermeye başlayabiliriz. Bunun dışında kuru ot görüyorsunuz ama biraz odunlaşmış kuru ot koydum. Bunun sebebi şu, hem diş törpüleri için daha güzel olur, Hem de oyalanırlar. Yani yonca da veriyorum ama incecik kuru otlardan verirseniz 5 dakikada bitirecek ve boş zamanlarını değerlendirecek bir şey bulamayacak. Ama bu kazıklaşmış otlardan verdiğiniz zaman hayvan hem saatlerce zamanını değerlendiriyor, zamanı boş geçmiyor, hem de dişlerini törpülüyor. Sizlere de tavsiye ederim. Bir de 7. haftada yani 49 günlük hayvanlarımız acaba ne kadar kilo aldılar? Buna bakalım. Daramızı sıfırlıyoruz. Evet. Evet, 49 günlük Yeni Zelanda tavşanımız 1 kilo 350 gram. Gayet güzel. Şimdi de başka bir hayvanımızı tartalım. Daramızı sıfırladık. 1 kilo 305 gram. Gayet güzel. Geçen hafta 6. haftada hayvanlarımızı üçer üçer ayırmıştık. Yine hayvanlarımızı üçer üçer beslemeye devam ediyoruz. Çünkü yarım metrekarelik 1 metreye yarım metre olan kafesimiz 3 hayvan için şu anda gayet yeterli. İleride hayvanlarımız büyüdüğü zaman ve rekabete başladıkları zaman, birbirlerini rahatsız etmeye başladıkları zaman rahatsız olanları veya rahatsız edenleri başka kafeslere ayırmak suretiyle kafeslerimizi ikili veya birliğe çevirebiliriz.